Yahut ondan önceki sohbetimizde elçiler geldi. Câehel murselûn fekezzebuhuma, o ikisini yalanladılar. E ne anlattılar, neleri anlatmışlardı, neleri tebliğ etmişlerdi? O zaman demiştik ki elbette ki diğer elçilerin yaptığı gibi yegane var ediciyi, bu hayatı bizim var etmediğimizi, yiyip içtiklerimizin Allah'tan olduğunu onları anlatmışlardır, anlatmış olmalılar. Fe diyor Cenab-ı Hak, arayı geçiyor. Burada anlatılanlardan birinin ağzından duyuyoruz ki bunlar anlatılmış. O kişilerden, o yerleşim biriminin halkından birisi imanını böyle tarif ediyor. Elçilerden bunu öğrenmiş demek ki. Ha, bunu kendi başına da çözemezdi miydi? Çözerdi. Millete İbrahim'e Hanife. İbrahim'in Hanif milleti. Allah'ın insanlığı üzerinde yarattığı fıtrat bu. Elbette ki aklederek yegane var ediciye olan sorumluluğunu, ona dair ibadetini e, tefekkür et, şey yapardı, e, kendi başına bulurdu. Hazreti Lut Aleyhisselam'ın söylediği gibi مَا لَكُمْ لَا تَرْجُونَ لِلّٰهِ وَقَارًا وَقَدْ خَلَقَكُمْ أَطْوَارًا. Siz niye sizi yaratana saygı duymuyorsunuz? Bu en temel akletmenin varacağı sonuç. Aklın ilk durağı bu. Yani aklın yapabileceği en temel muhakeme bu. Beni yar yaradana, beni var edene saygılı olmalıyım. Yüzümü ona dönmeliyim, ona dönüp secde etmeliyim. Beni yarattığından, beni yaşattığından ötürü. Şimdi adam böyle cevap verdi. Kur'an-ı Kerim'deki en kısa ayetlerden biri ama bütün Kur'an'ı bu ayetin içine doldursanız dersiniz ki bütün Kuran bu ayeti anlatıyor. وَمَا لِيَ لَا أَعْبُدُ الَّذ۪ي فَطَرَنِي وَاِلَيْهِ تُرْجَعُونَ. İçinde hayat var, içinde memat da var. وَاِلَيْهِ تُرْجَعُونَ. Ve içinde yaratıcı var ve içinde kul da var, yaratılmış olan da var. Hepsi bu ayetin içinde var. وَمَا لِيَ لَا أَعْبُدُ الَّذ۪ي فَطَرَنِي. Fatarani ne demek? İbn Abbas radıyallahu anh diyor ki ben bu kelimeyi anlamazdım. Fatarani, fatarani, fatara, fatirus semavati vel ard. Cenab-ı Hak kendisini sık sık bu kelime üzerinden tarif ediyor. Bir gün bir kuyu başında iki adamı kavga ederken gördüm. İki bedeviyi kavga ediyorlardı. Kuyu senin mi benim mi diye. Bir baktım ki biri diyor ki nasıl senin olur? Enellezî fatartuhu. Ben onu ortaya çıkardım kuyuyu. Kuyu senin nasıl olur? Orada o bedevinin dilinden o kelimeyi duyunca anladım fatır ne demek. Fatır bir şey yok iken, hiç orta yerde alameti izi yok iken onu orta yere çıkarmış. Çünkü bedevi iddia ediyor ki burada kuyu muyu yoktu. Ben burada su olacağını tahmin ettim. Eştim, eşeledim burayı, tanzim ettim, suya eriştim. Burayı kuyu şeklinde düzenledim. E bu kuyu ben fatartuhu, ene fatartuhu. O yüzden bu kuyu benim. İddiası bu.
Her ne kadar fatartuhu kelimesini karşılamıyorsa da neden? Çünkü onun altında bir su vardı potansiyel olarak, orada zemin var, zeminin altında su var. O kişinin orada suyu varlığına, suyun varlığına tahminen götüren karineler var. Esasen suyun kendisi var. Sonra var edici o değil. Ama yine de hiç görünür olmadığı için o kuyu ve ortam onu kendisi fatartuhu şeklinde tanımlıyor. Fatır dolayısıyla ne demek? Hiç yok iken, örneği, projesi, benzeri hiç yok iken onu e, sil baştan, sıfırdan yaratan demek. Şimdi adam diyor ki beni sıfırdan yaratan, hiç örneğim, benzerim, kişiliğim ve her şeyimle beni orijinal, bana özgü bir şekilde beni yoktan var edene ben niye ibadet etmeyecekmişim? Sizin deliliniz ne? Benim delilim bu. Beni yaradana ibadet ediyorum. En temel şey. Niye? Beni yarattığı için, var ettiği için. Daha bundan sağlam kanıt olur mu? Sizin ona ibadet etmemenizdeki deliliniz ne? Siz de onu gösterin bana. O sizi yarattıktan sonra onu aşıp onun emrinden, kahrından yırttınız mı? Kurtardınız mı kendinizi? Sizin ona ibadet etmeyişinizdeki neden ne? Onun size göndereceği en küçük bir sıkıntıdan, musibetten emin mi oldunuz? Em emintum men fis-semai en yakhsifa bikumul ard fe izâ hiye tamur. Em emintum men fis-semai en yursila aleykum hasiba feseta'lemûne keyfe nedir. Sizin elinizde bir emniyet mi var? Kurtardınız mı Cenab-ı Hak'tan kendinizi? Tamam, o sizi yarattı ama siz daha sonradan bir yolunu bulup onu aştınız. Böyle bir şey olmalı. Eğer yok ise siz hala onun kahrı altındasınız. Hala onun yaşatması altındasınız. Piliniz, programınız, her şeyiniz onun emri altında. Ve onun sayesinde yaşıyorsunuz. وَمَا بِكُمْ مِنْ نِعْمَةٍ فَمِنَ اللّٰهِ. Elinizde ayağınızda ne nimet varsa her an Cenab-ı Hak size kavuşturuyor. E niye ibadet etmiyorsunuz? Sizin nedeniniz ne? وَمَا لِيَ لَا أَعْبُدُ الَّذ۪ي فَطَرَنِي. Ben beni yoktan var edene niçin kulluk etmeyecekmişim? Esas siz düşünün, düşünün. Kendi başına buyruk yaşayanlar. Sizin mantığınız ne yahu? Yani kendi başına buyruk yaşamanın mantığı ne? Çocuklar bile bir bahçeye, bir şeye gittiklerinde, dikkatimi çekiyor, bir oyun alanına gittiklerinde tedirgin oluyorlar ilk anda. Acaba buranın sahipleri var mı? Sahipli mi burası diye. Ve şöyle yavaş yavaş dokunuyorlar kenarından, kıyısından. Biliyorlar ki bir sahibi var. Ve biliyorlar ki eğer sahibini etrafta keşfedecek olurlarsa, görecek olurlarsa göz ucuyla ondan hiç olmazsa izin alması gerektiğini biliyorlar.
E sen bu hayatı yaşıyorsun, kendisini yaşıyorsun hayatın. Her türlü nimetini yiyorsun bu yeryüzündeki Cenab-ı Hakk'ın bitirdiklerinden. Ve kendi başına buyruk yaşıyorsun. Hiç etrafta birileri var mı? Kim bunu var ediyor, yaşatıyor? Evvela seni, sonra etraftaki her şeyi. Buna dair en küçük bir merakın yok ve bunu sorgulamıyorsun. Ve sen senin tuttuğun yolun akıllıca bir yol olduğunu iddia ediyorsun. Buna kendi başına buyruk olma derler. Buna sebep sonuç ilişkisini göz ardı etme derler. Buna beni kim var etti, neyi, nasıl gidiyor bu işler, nereye gideceğiz diye merak etmeme, körü körüne duvara toslama derler. Bunun hiçbir tarafı, akılla tutulacak hiçbir tarafı yok. Dolayısıyla elçinin peşinden gidenlerin esasen yok, yolu akıl yoludur. Adamın verdiği cevap, ben bunlara çok güveniyorum. Bunlar işte yahşi adamlar. Böyle duygusal bir şeyden bahsetmiyor dikkat ederseniz. Babaları da bunların güzel, iyi insanlardı. O yüzden ben bu çocuklara güveniyorum vesaire demiyor. Verdiği cevapta hiç öyle bir şey yok. Verdiği cevapların hepsi akıl dolu. Hepsi bakın ücret mücret istemiyor. Sizin korkularınız boş yere. Bunlar bu şehrin yönetimini ele geçirmek, bu şehrin nimetleri üzerine konmak, makam, kariyer vesaire bunların peşinde değiller. Sizden para da istemiyorlar. Malınıza mülkünüze de göz koymuş değiller. Yanlış hesap yapıyorsunuz. Ve hum muhtedun. Bakın doğru şeyler söylüyorlar. Söyledikleri şey bir kandırmak isteyenin kandırmacasına benziyor mu? Dost doğru şeyleri söylüyorlar. Karşı durulmaz hakikatler bunlar. Sonra sen de mi onlardansın deyince ona da akli bir cevap verdi. Yine duygusal bir cevap değil. Ne dedi? وَمَا لِيَ لَا أَعْبُدُ الَّذ۪ي فَطَرَنِي. Ben beni yaratana niçin kulluk etmeyecekmişim? Ben inanıyorum ki bir insanın ömrü bu soruyla, bu, bu soruyu kendi kendine sora sora geçmeli. Namaz kılacaksa وَمَا لِيَ لَا أَعْبُدُ الَّذ۪ي فَطَرَنِي deyip böyle niyet etmeli. Oruç tutacaksa وَمَا لِيَ لَا أَعْبُدُ الَّذ۪ي فَطَرَنِي deyip böyle orucunu tutmalı. Cenab-ı hayatı böyle yaşamalı. Hayat böyle ibadete dönüşmeli. Çünkü bu ifade hayat ile ibadeti doğrudan ilişkilendiriyor. Niçin ben beni var edene ibadet etmeyeceğim? İbadet ile varoluş doğrudan ilişkili bu sözün içerisinde. O yüzden hayat bu hayat üzerinden ibadete geçiyor bu söz. وَمَا لِيَ لَا أَعْبُدُ الَّذ۪ي فَطَرَنِي. Böyle olunca da bu ifade, bu söz hayat içerisinde ne kadar tekrarlanırsa hayat o kadar ibadet rengini alır. Veya hayat o kadar başlangıcı, varlık sebebini görür, varlık sebebini karşılar.
وَمَا لِيَ لَا أَعْبُدُ الَّذ۪ي فَطَرَنِي. Ben beni yoktan var edene niçin ibadet etmeyecekmişim? Ne diyorsunuz siz? وَاِلَيْهِ تُرْجَعُونَ. Ha, siz de ona döndürüleceksiniz. Gerek yoktu ki desin ben beni yoktan var edene ve benim kendisine döneceğime, kendisine, kendisine dönmekte olduğum zata niçin ibadet etmeyeyim. Başlangıcını kendisi üzerinden tuttu, dönüş noktasını onlar üzerinden söyledi. Böylece hepsini cem etti. İşte belagat bu. Ben beni var edene niçin ibadet etmeyecekmişim? Siz de ona döndürüleceksiniz. Yani ben de ona döndürüleceğim, siz de ona döndürüleceksiniz. Başlangıcını da onlar üzerinden yürütün. Ben beni var edene derken onlara aynı zamanda siz de sizi var edene demek istedi. Dolayısıyla önermenin boşlukta olan yani veya puzzle'ın, yapbozun boşlukta olan kısımlarını zaten açıkça onlara bıraktı. Belki o tafsilen söyledi ama Cenab-ı Hak bize bunu e, hülasa etti, özetle söyledi. وَمَا لِيَ لَا أَعْبُدُ الَّذ۪ي فَطَرَنِي. Ben beni var edene deyince onlara otomatikmen siz de sizi var edeneyi bıraktı istifham olarak. وَاِلَيْهِ تُرْجَعُونَ. Siz de ona döndürüleceksiniz derken zaten ben de ona döndürüleceğimi söylemiş oldum. وَاِلَيْهِ تُرْجَعُونَ. Başlangıcı kendisi üzerinden söyledi, dönüşü onlara bıraktı. Neden? Çünkü dönüşte tehdit var. Başlangıç geçmişte kalmış. Onu karartıp yok ediyor. O oldu bitti. Oldu bitti deyince insanlar geçmişte kalandan ötürü korkmaz. Geçmişte kalandan ötürü endişeye kapılmaz. Geçmiş geçmiştir. Sıkıntılı da olsa geçti yahu der veya geçmiş olsun deriz. Geçmiş olduğu zaman bitmiş olur. İnsan böyle bakıyor olaya. Halbuki geçmiş olmak da bitmiş olmuyor. Senin başlangıcınsa bu, hala varlığın devam ettiği sürece o, o geçmiş olan başlangıçla devam ediyor. Dolayısıyla o bir kadar, bir o kadar önemli her var olduğun müddet içerisinde. Ama olsun onlara kendisine başlangıç noktasını seçti. Kendisi üzerinden başlan, başlangıcı örneklerken kendisini seçti. Dönüşü örneklerken onları seçti. Çünkü onları tehdit etmek istedi. Korku olsun diye. Başlangıcı onlara bıraksaydı, dönüşü kendisine, kendisi üzerinden örnekleseydi onlar zannedeceklerdi ki bu dönecek, biz dönmeyeceğiz. Daha çarpıcı olsun, dönüşü onlar üzerinden örnekledi. Ve ileyhi turcaun. Siz de ona döndürüleceksiniz. Yani ben oraya doğru gidiyor değilim, sadece siz de gideceksiniz. Dolayısıyla bütün bir süreci onlara giydirdi. Hakikat bu zaten ama bunu karartmışlardı zihinlerinde, yok saymışlardı. Onlara yaşattı. Siz de ona döndürüleceksiniz. Siz niye ibadet etmiyorsunuz?
Ne diyor başka bir ayette Cenab-ı Hak? وَلَاكِنْ أَعْبُدُ اللّٰهَ الَّذ۪ي يَتَوَفَّاكُمْ. Ben ancak ve ancak sizleri öldüren Allah'a ibadet ediyorum. Sizleri peyderpey vakti geldikçe tek tek aranızdan alıp götürüyor ya. Bunu kim yapıyorsa, kim bu işi plana koymuş, programa koymuş, zamanı vakti gelince babanı, atanı, dedeni, karını, sevdiklerini, hatta çocuğunu kim öldürüyorsa, bu karşı duramadığınız güç kim ise ben secdeye varırken ona secde ediyorum işte dedi. Aynı mantık, aynı mantalite burada da var. Karşı tarafa çaktırmadan ölümü söylüyorsunuz ve aynı anda da yaratıcıyı tarif ediyorsunuz. Yaratıcıyı ölüm üzerinden tarif ediyorsunuz. A'budullaha ellezî yeteveffâkum. Ben vefat ettiren yegane ilaha ibadet ediyorum. Bunlar karşı durulmaz bir hakikattir akıl açısından. Adam kendisini öldürecek olan zata ibadet ediyormuş. Adam kendisini var eden zata ibadet ediyormuş. E herhalde etmeli. Yani bu kadar tabii bir şey ne olabilir? Zaten ona dönecek. Zaten o var etmiş. Ve ileyhi turcaun. Ve sizler ona döndürülmektesiniz dedi. Sonra dedi ki اَاَتَّخِذُ مِنْ دُونِهِ آلِهَةً. Onun yanı sıra ilahlar mı edinecekmişim? Edineyim. Burada da ne var? Sizin gibi. Çünkü bu da bir soru şeklinde geldi. Örneği hazır olmalı ki e, böyle bir soru olsun. Diyelim ki adam kırmızı arabaya biniyor veya herkes kırmızı arabaya binmeye konjüktür böyle emrediyor. Bir de diyor ki ben de mi kırmızı arabaya